Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Premiumsuz Farm serimizin 3. bölümü olan Stone Golem slotundayız. Üstümde 9K para var. Saatlerimiz 15 geçiyor. Bir saat sonra görüşmek üzere.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the Horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Evet arkadaşlar, farmımızı erken bitirmek zorunda kaldık. Assassin George isimli arkadaşımız çok darlıyor ve KS çok gelmeye başladı. O yüzden 45 dakika çekebildim. En son kastıklarımı hep beraber satalım. Şöyle 1M 150K böyle kastık. Üstüne 8 tane TS'miz var. Pot giderlerini ben hesapladım. Yaklaşık 50 tane EP pot yedik. 180 tane yakında mana pot yedik. Bunların hepsi 1M 200K yaptı. Yani tek kastığımız şey 8 tane TS oldu 45 dakikada. Sattığımız çöplerde aslında bronz premiumumuz olsa yani ortalama 1M'de oradan bırakırdık. Çünkü kötü droplar atmadı ama premiumsuz olduğumuz için satışı bayağı bir kötü oluyor bizim için. O yüzden sadece pot masrafını böyle karşıladık. Yani TS'de ortalama 120K'dan desen 1M falan bize kar bırakmış oldu. Yani bronz premium olduğu zaman yapılabilecek güzel slotlardan bir tanesi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın Mastodon'u boş bulursam orada video çekmeyi düşünüyorum. Ya da Treant çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.